Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, Meksika turumuz var bildiğiniz gibi. Başladık. Ee, ben ilk maçı ve rakiplerin tanıtım videosunu çektim ama teknik bir arıza sebebiyle maalesef onu yayınlayamıyorum. Ee, yani ilk maç güzel geçti. Hatta teknik biraz değişiklik de yaptık. Hatta güzel takipçilerimiz de gelmişti. Ama dediğim gibi teknik bir arıza sebebiyle yayınlayamıyorum. Maçta bu arada beş bir falan bitmişti. O bir tane golü de sistem hediye etti. Neyse. Şimdi arkadaşlar, ee, bu tip etkinliklerde, bu sekiz kapılı görmüş olduğunuz etkinlikte olduğu gibi arkadaşlar rakip daima sistem. Sisteme karşı oynuyoruz. Ve arkadaşlar e, şu an rakipleri tanıtmadan önce hemen şunu özellikle belirtmem lazım. Bildiğiniz gibi iki tane e, ücretsiz katılım hakkımız var. Bunun haricinde eğer katılmak istersek, bir şekilde mağlup olursak eğer sisteme arkadaşlar token basmak zorundayız. Token vermek zorundayız. Zaten arkadaşlar sistem, yani Nordeus sistemi bildiğiniz gibi e, hayır amacıyla kurulmuş bir kurum değil. Evet, oyunlar ücretsiz ama tokenlar paralı oluyor bir noktadan sonra biz satın almak istediğimizde. Ve arkadaşlar sistemde bunu ortaya çıkartmak için bizi zorlayacaktır. E, mümkün olduğu kadar arkadaşlar iki tane ücretsiz hakkımızla geldiğimiz yere kadar gelelim. Ama bunun haricinde lütfen token basmayalım. E, tokenlarımıza sahip çıkalım artık ne derseniz. Ha tabii oyun keyfimedir, ben basarım kardeşim vardır tokenım derseniz elbette sizin bileceğiniz iş. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu oyunda en büyük handikap e, strese kapılmak, yenildiğiniz halde üzerine tekrar tekrar sinir yapıp token basmak. Arkadaşlar hiç gereği yok. Lütfen öncelikle buna biz sahip olalım. Sinirimize biz sahip olalım. Keyfini oynuyoruz. Yensek de yenilsek de gönlümüzde Top Eleven o kadar. Bu kadar. Ee, şimdi arkadaşlar ilk rakibi geçtik hızlı bir şekilde. Ben hemen ödüllere geçeceğim. İkinci sırada arkadaşlar saha desenimiz var. Yine bir saha deseninden bahsediyor. Açıkçası ben şu saha desenlerine çok da e, yani çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, farklıdır tamam ama yani bu kadar da üzerine abartılmaması lazım. Üçüncü kademeye geldiğimiz zaman üçüncü kapıda arkadaşlar e, gördüğünüz gibi altı yıldız değerinde bir kiralık oyuncu var. yedi günlük kiralama süresi, yani bir hafta. Ee, yani çok da önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben kiralık oyuncuyu o noktada çok iyi gözle bakmıyorum. Ee, sonrasında dördüncü kademeye geldiğimizde, dördüncü takımı yendiğimizde şunu hemen şöyle bakalım. dört bir iki üç şeklinde. Bu arada forvetleri de falan öyle çok çok güçlü değil. Gördüğünüz gibi otuz dört yaşında bir eleman koymuş. Ama işte sistem gol attırmak istediği zaman buna da attırıyor yani. Dikkat etmemiz lazım.
Ama ilk beş altı maç arkadaşlar genellikle oldukça çok rahat geçiyor. Yani çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama bu da yaşını bilmiyoruz. Genelde yirmi üç yirmi beş yaşları arasında bir oyuncu geliyor. Bazen yirmi altı yirmi yedi oluyor artık duruma göre. Ee, ve beş yedi yıldız arası oyuncu ki genelde işte ortalama bir şey çıkmış oluyor. Ama en azından e, ihtiyacı olan oyuncular için ideal olabilir. beşinci kademede premium logo var. Fena gözükmüyor açıkçası, olabilir. Ee, bu logo güzel. beşinci kademeyi açtığımız zaman rakip doksan sekiz gücüne. Ben seksenle başlıyorum bu arada. Ee, ona göre siz de kendi aranızda hesap edebilirsiniz. Ben seksenle başladığımda doksan sekizlik böyle bir rakip geliyor beşinci kademede. altı, on beş token veriyor. Tabii sistem bunu vermek istemeyecektir arkadaşlar. altıncı kademeye geldiğiniz zaman kesinlikle daha zorlu bir rakip karşınızda olacaktır ki rakip de yaklaşık sizden yirmi puan üstün. Ben seksen, bu da yüz iki buçuk gücünde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yirmi puan bu sistemde oldukça büyük bir fark yapıyor. Bildiğiniz gibi. yedinci kademede gördüğünüz gibi sekiz yıldız değerinde bir oyuncu var. Yine yedi günlük kiralık. Yani ligin, ligin ortası gibi düşünebilirsiniz. yedi gün faydalı olabilir size. Gördüğünüz gibi altılı bir defans. Bir A M C, A M L, A M R, S T. Bunu arkadaşlar güçlü bir orta sahayla karşılık koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar son sekizinci kademede de altmış token veriyor. Bildiğiniz gibi. Ve rakip oldukça güçlü, direkt A M C ile saldırıyor. Çift A M C. Bunu arkadaşlar siz çift D M C ile mutlaka karşılık verin. Çift D M C, üçlü veya dörtlü defans, ee, iyi olacaktır. A M L, A M R, S T ile de karşılık verebilirsiniz. Rakipler yine çok çok, e, şey de değil. Gördüğünüz gibi otuz yaşında bir oyuncu ama arkadaşlar sistem attırmak isteyince attırıyor gördüğünüz gibi. Ve buradaki rakip de ben seksenle başlıyorum. Rakip yüz on gücünde gördüğünüz gibi. E, yani otuz puan üstün bir rakip gelecek karşınıza yaklaşık olarak. Şimdi hemen ikinci kademeyle başlayalım. Pardon, çıkmış bulundum. Ben ilk kademeyi dediğim gibi geçmiştim. İkinci kademeyi hemen oynayalım. Ben seksen, rakip seksen altı gücünde. Rakibin oyun planına bakalım. Ben bu arkadaşlar, ben bu arada şöyle bir oyun yapısıyla oynuyorum ama değiştirebiliriz rakibe göre. Şöyle başlıyorum. Rakip de böyle. Evet. Dur bakalım. Gidişata göre biraz değişiklik yapabiliriz. Taktiklerde savunma değil. Tamam, savunma başlayalım. Kontratağı zorlamayayım. Okey. Böyle kalsın şimdilik. Biraz görelim birazdan. Duruma göre eksiklerine bakarız. Evet. Gültekin soldan ilerliyor. M L pozisyonunda. Çok da güzel şutunu attı ama kaleyi tutmadı.
Evet. A M C pozisyonunda oynattığım Çelik ve Barbaros orta sahada çok iyi yardımcı oluyorlar. Yani A M C ama böyle M C gibi de etkinlikleri var. O yüzden bulduk. Yani orta sahayı aslında beşlemiş gibi olabiliyorum. Hı hı. Bu arada hemen önemli anlarla beraber. Evet, altmış beşe otuz beş topla oynama hakimiyeti bende gördüğünüz gibi. Rakip çok pas yaptı. Sonra geri pas aldı. Şu şey gelse de hayırlısıyla üç boyutlu üç D Top on şunları daha güzel görebilsek çok iyi olacak. Evet. Evet, güzel bir ortaydı. Şunu kısa paslarını karışığa geçelim. Arada uzun pasta atsın. Hemen evet, Çelik'in ortadan buluştu. Güzel. Orta sahadan çok iyi paslaşmalar bunlar. Güzel. Şimdi ama arkadaşlar e, tam Çelik böyledir ama şu Barbaros'u biraz ileri alalım. Ve sonrasında da bir ufak değişiklik yapacağım. Teşekkürler desteğiniz için. Evet. Sağ kanat. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Barbaros'u biraz ileri alınca Çelik'in orta sahadan getirmiş olduğu pasla beraber sağ kanat dayanışmasıyla güzel bir golü attık. Evet. Frey orta sahada D M C pozisyonunda. Evet, çok yakın paslaşmalar. Güzel. D L'den güzel bir orta. İyi. Evet, yani altmış sekiz otuz iki daha ne olsun. Evet, güzel. İyi bir vuruştu. Gördüğünüz gibi şu noktada yirmi dört numaralı Frey'in güzel bir vuruşunu izledik. Evet.
İkinci yarı arkadaşlar üçlü defansa geçeceğim. Haberiniz olsun. Şu an çok iyi gidiyor. Bakalım. Evet. İkinci yarı bu güzel oyunu şöyle yapalım. Gültekin'i şöyle alalım. Zamorano'yu şuraya değil tabii ki. Bu oyuncunun yerini alalım. Sol kanada getirelim. Arslan'ı sola verelim. Biraz ortaya gel. Sen de biraz ortaya gel. Evet. Bu şekilde geçelim. Evet. Çok güzel bir paslaşmaydı. Evet. Barbaros iyi pasını verdi. Gültekin A M L pozisyonunda oynuyor şu an gördüğünüz gibi. Barbaros'ta çok güzel paslaştılar. Teşekkürler. Evet, değişiklik oyuna yansıdı. Rakibin bir atağını seyrettik. Çelik'i şöyle alalım ortaya biraz daha. Evet. Çok güzel. Kahraman sağdan geliyor. İç orta. Evet. İyiydi. Şunu hücuma çevirelim. Kontratağı zorlayalım. Biraz risk alıyoruz. Ama arkadaşlar bu maçı böyle üç, dört, beş atmak istiyorum yani. altmış ikinci dakika. Yani bu kadar oyun üstünlüğü bizdeyken daha çok gol atmamız lazım. Hemen topla oynama sahip, topa sahip olma bonusunu biraz daha verelim. Evet, topu çıkarken yakaladık. Hmm, güzel bir pastı. Hem Frey'den Çelik'e şöyle bakalım. Evet. Bir milim daha kaydıralım. Güzel. bir sıfıra bağlıyor gibiyiz ama yani bu maçın hakkı çok daha fazla olmalı. Ama dediğim gibi futbolda çok öyle hak hukuk falan olmadığı için.
Evet. E, rakip de bir atak yapsın yani. Onu da bir seyredelim bakalım. Bu kötü geldi. Ama atamadı. Enteresan. Biz de burada arkadaşlar kontratağı zorla dememizin de etkisi var. Ama yani şurada topu yakalayıp atmamız lazım. Evet. yetmiş yedinci dakika. Hı, topu kaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış dokuza otuz bir topa sahip olma bonusu bizde. Ama dediğim gibi sonuç itibariyle sisteme karşı oynuyorsunuz. Ve gol geliyor arkadaşlar. Evet. Zamorano fırsatçılığını konuştururken otuz bir numaralı Gültekin, ee, çok iyi bir pas verdiği için oyun kurucu özelliğini aktif hale getirdiğini gördünüz. Şöyle hücum diyelim. Evet, Zamorano golü atma haricinde çok oyunda bir varlık gösteremedi ama sonuçta iki sıfır oldu. Bizim olduğu gibi. Belki doksanıncı dakikada bir tane daha atarız diye düşünüyorum ama yok, gelmeyecek. Evet arkadaşlar, maçın son düdüğünü çalmış oldu hakem. Şöyle bir bakalım. Başladığımız gibi bitirmedik bildiğiniz gibi. Dörtlü defanstan üçlü defansa geçtik. Orta alanı iki tane M C'yi getirip kanatları A M L ve A M R'yi ileri sürdük. Evet, sonuçta bu şekilde maç tamamlandı ve teşekkür ediyoruz bu arada. Şu saha desenini alıp bir bakalım. Yani şu stadyumdan bakalım. Evet. Norm noktası açılmış. Güzel. Şu yeni saha desenini, evet. Şöyle bir saha deseni arkadaşlar. Bu öncekiydi. Şöyle kaydettiğim. Biraz da bundan oynayalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi saha deseni bu. Yani fena değil.
Bu şekilde. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz da böyle oynayalım. Evet arkadaşlar, şu an ikinci kademeyi bu şekilde bitirmiş olduk. Ee, boş olduğumuz zamanlarda biraz biraz daha oynayıp eğlenceliğine devam edelim bakalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen kalın. Görüşmek üzere.